Öyle tutunca geçmez.
Ne geçmez?
E başın ağrımıyor mu?
Başım ağrımıyor.
Neren ağrıyor o zaman?
Buram.
Kalbin.
Kalbim. Ben hasta değilim. Üzgünüm.
Neden üzgünsün ki?
Sevdiğim insanlar gittiler.
Bu kadar mı?
Sen niye buradasın bakalım?
Hasta oldum ben. JMML hastasıyım ben.
Ha, neymiş o JMMM?
Juvenil miyomorasitik lösemi. Kanser kötü hastalık diyorlar. Hasta oldum ama yapacak bir şey yok. Savaşacağız, geçecek. Öyle dedi annem. Ben savaşacağım, sen savaşmayacaksın mı?
Savaşmak lazım değil mi?
Tabii. Umudunu kaybetmeyeceksin. Umut önemli.